Karşılaşma daha etkileyici bir şekilde yeniden karşımızda.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tabii zamanla isimler değişti. Gelenler gidenler oldu. Ama bazı şeyler hiç değişmiyor. İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler, belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Maç başladı.
Karşımızda hem profesyonel hem de kişisel olarak hayranlık duyduğum bir oyuncu var. Efsaneler efsanesi Raul.
İstikrar açısından eşsiz bir oyuncu.
Kesinlikle. Ayrıca harika bir lider. Sıkı çalışma ve kararlılık olmadan yeteneğin tek başına bir anlamı yok. Raul da lider karakteriyle takım arkadaşlarına örnek olan bir isim. Bu yüzden bu kadar çok saygı görüyor.
Top Kylian Mbappe'de. Karar köşe vuruşu. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Şut geldi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Kylian Mbappe çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kullanacakları ikinci korner bu. Eden Hazard güzel uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı. İlerleyecek bir yol buldu. Müthiş bir hareket. Ve kendini yerde buluyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Messi güzel yakaladı. Can sıkıcı bir durum. Orkun Kökçü müdahale hiç gecikmedi. Top şimdi Harry Kane'de. Tehlikede şuta çeviriyor. Kazandılar. İnanılmaz bir gol. İşte gollerin en önemlisi. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Chelsea kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Bu golle beraber maç son buluyor.
Hello, everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll
Ne sondu ama inanılmaz.
Atılan bir korneri
be able to catch.
Up to the up to the that's how I shine, that's how I shine.
Falling out of that moving car like a movie star. Apart from my grazed knees, I feel pretty cool. Been swinging since high school, my teachers hate me. But now I'm in some band, so don't underrate me. I'm patiently impatient, don't like to wait and see. And needing doubt in my twenties, not sure who to be. Uh, oh, I ain't it, time to repaint it. I'm complicated, still I'm hanging out. Green light, up to the, up to the stop sign. Up to the, up to the rewind. Up to the, up to the, that's how I shine, that's how I shine. Green light, up to the, up to the stop sign. Up to the, up to the rewind. Up to the, up to the, that's how I shine, that's how I shine. Green light.
Green light.
And I've been feeling stressed since young, I guess it's wired in me. I burn the candles, but I hope my friends forgive me. I shake the can like a that's no innuendo. Push the tempo, buy tickets, no money, credit limit. Uh, oh, I lost it, my life deposit is running, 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 running out. Uh, oh, I ain't it, time to repaint it. I'm complicated, still I'm hanging out.
Ne gün ama, büyük karşılaşma daha etkileyici bir şekilde yeniden karşımızda.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tabii zamanla isimler değişti. Gelenler gidenler oldu. Ama bazı şeyler hiç değişmiyor. İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler, belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Maç başladı. Uzaklaştırmayı deniyor. Ani bir kontratak şansı. Defansın arkasına. Araya girdi. Güzel hamle. İlginç bir uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Tekrar deneme şansı doğdu. İlerlemenin yolunu buldu. Bitirebilir mi? Ve top ağlarda. İşte son noktayı koyan o gol. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük. Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Bu golle